Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda sizlere balık sırtı örgü modelini göstereceğim. Ön yüzden bu şekilde bir görünümü var. Çok hoş, güzel bir model. Bu da arka yüzden görünümü. Kullanacağım ipim Ören Bayan Merino Gold iki yüz. yüz gramlık bir yumak, iki yüz metre, yüzde kırk dokuz yün, yüzde elli bir akrilik bir ip. Renk numaram yüz üç. Çok güzel, çok hoş bir mürdüm rengi seçtim. Kullanabileceğiniz şiş numaraları beş, beş buçuk numaralar. Ee, benim öreceğim model kendini çeken, yani toplayan bir model. Bu yüzden altı numara kullanacağım. Size de tavsiye ederim. O şekilde daha güzel duruyor çünkü. Şimdi hazırsak balık sırtı örgü modelimize başlayabiliriz. Ben şişime daha önceden hazırlık olması için yirmi ilmek attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm ve ön yüzdeyim. İlk sıramdan başlıyorum. İlmek sayınızı yeterli miktarda çektikten sonra tek ya da çift sayı fark etmiyor. Ön yüzde düz örgü, arka yüzde ters örgü öreceğiz. Yani düz ve ters örmeyi bilen arkadaşlar bunu çok rahat bir şekilde uygulayabilirler. Kenar ilmeğimi örmüyorum. İki ilmeğimi birden keser gibi örüyorum. Fakat öndeki ilmeğimi serbest bırakıyorum. Şimdi tekrar yapacağım. İki ilmeği birden kesme yapar gibi örüyorum. İlk ilmeğimi serbest bırakıyorum. Yani geride kalan ikinci ilmeği iki, ikinci kere örmüş oluyorum. İki ilmeği birden örüp öndeki ilmeği serbest bırakıyorum. Şu anda ön yüzde olduğum için düz örgü örüyorum. İki ilmeği birden düz örüyorum. Soldaki baş parmağımdan yardım alarak öndeki ilmeği serbest bırakıyorum. İkisini örüp arkadaki ilmeğimi tutuyorum. Öndekini ise sağ şiş çekerek serbest bırakıyorum. Model ön yüzde bu şekilde örülüyor. Diyelim ki kaçırdınız. Çok basit, hemen ikinciyi yakalıyorum. Yine ikisini birlikte örüyorum ve ilk ilmeği çekiyorum. Bu kendini toplayan bir model olduğunu belirtmiştim. Bu yüzden yarım numara büyük şiş kullanıyorum. Örmesi çok daha rahat ve duruşu çok daha güzel oluyor.
Bu örneğin tek püf noktası var. O da sıra sonunda iki ilmeği birlikte alıp örüp birinciyi serbest bırakıyorum. Sıra sonunda iki ilmeğim kaldı tekrar. Yeniden ikisini bir örüyorum. Serbest bırakıyorum. Fakat en sondaki ilmeğimi tekrar örmek zorundayım. Eğer bu şekilde örmezseniz ilmek sayılarınız gittikçe azalmaya başlar. Bu da örgünüzün bozulmasına sebep olur. Hemen arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizi hep ters örüyoruz biliyorsunuz. Birinciyi serbest bıraktım. İkisini bir alarak ters ördüm. Birinciyi serbest bıraktım. Eminim yaptığınız zaman siz de çok kolay olduğunu bileceksiniz, göreceksiniz. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü örüyoruz. İki ilmeği bir alıyoruz fakat öndekini serbest bırakıyoruz. Kaçırdım diyelim. Hemen ilmeğimi yakalıyorum. İkisini bir örüyorum. Birinciyi bırakıyorum. İki ilmeği ördükten sonra birinciyi bırakıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Dikkat etmeniz gereken tek şey sıra sonunda hem ön yüzde hem arka yüzde iki ilmeği örüp birinciyi bıraktıktan sonra son ilmeği tekrar örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmüyorum. İki ilmeğimi bir alıyorum. Birinciyi serbest bırakıyorum. Eliniz alıştıktan sonra o kadar rahat ilerliyor ki kaçtığı zaman nasıl toparlayacağım derdi de yok. Hemen yakalayabiliyorsunuz çünkü. Bu örgüyü genelde bebek battaniyelerinde kırlent yapabilirsiniz, çok güzel. Ya da diz örtüsü. Bunlara çok yakışan bir model. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu modeli. Tekrar sıra sonunda ikisini birlikte örüyorum. Öndekini serbest bırakıyorum. En sondakini tekrar örüyorum. Daha önce yaptığım modelde aynı şekilde uyguladım.
Bunu böyle kare kare rengarenk motifler yaparak birleştirip de bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet esnek, yarım numara şişi büyük kullandığım için çok güzel bir model oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle balık sırtı örgü modelini öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.